Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle CLİO 4 aracın direksiyon airbag'i nasıl sökülür bununla ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Arkadaşlar direksiyonumuzu şu şekilde yan çevirdikten sonra bir ayna vasıtasıyla ucu yamuk bir tornavida vasıtasıyla, yani şöyle bir tornavida vasıtasıyla şuradaki orada bulunan delikten şu şekilde soktuktan sonra baskı yaparak atıyorsunuz arkadaşlar. Şuradaki delikten bastırdığınız zaman şuradan tornavidayı görürsünüz arkadaşlar. Şuradaki demire baskı yaparak airbag'imizi şu kancalardan kurtarıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra direksiyon airbag'imizi aynı şekilde diğer taraftan da attırarak direksiyon airbag'imizi sökebilirsiniz arkadaşlar. Umarım videom faydalı olmuştur. Hayırlı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.